Anneciğim.
Nereye? Sorabilir miyim? Nilberen'e mi yoksa annesine mi gitsem diyor. Bana gel aşkım. Ben çok iyiyim. <laughs> Aşkım o seni istemiyor. Evden göndermek istiyor. Dışarı atmak istiyor. Seni evde tutmak istemiyor. Halıya içersin diye koltuğa koymuyor. Ben sana izin veriyorum. Gel aşkım bana. Ben çok iyiyim. Oynatayım mı? <laughs> Çok tatlı bu, çok tatlı. Tamam. Aşkım. <laughs> Hadi ya uçuyoruz.
Evet, kedilerimiz daha ilk defa yürüyorlar.
Dünya.
Yürümeye çalışıyorlar.
Dünya. Aa! <laughs> Dünya.
Bebişler.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kulağın meme mi zannediyorsun? He? Dünya, hadi yürüyoruz.